Hocam hava soğuk değil. Hava Burada çalışan adam tabii. Çalışan demedim bak. Hocam orada.
Fazla kaldırma abi de şu kesit tarafına gitmesin.
Blaundos Antik Kenti için milattan sonra birinci yüzyılda imar faaliyetlerinin en güçlü olduğu dönem diyebiliriz. Yani anıtsal yapıların o dönemde e, tarihlemeleri birbirine yakın olduğu için o dönemde imar faaliyetleri çok fazlaca yapılmış. E, bu kentte de kentin planını bildiğimiz için ana caddede o tarihlerde e, söyleyebiliriz Roma dönemi e, ana caddesi. Ama tabii ki daha sonraki dönemlerde kent Bizans döneminde e, kent nüfusunun azalmasıyla birlikte ve işte depremlerin yaşanması ve mimarideki değişikliklerle birlikte Bizans döneminde ana caddeyi Bizans e, ikiye bölmüş, biraz caddeyi küçültmüş. Bir kısmına işlik ve dükkan diyebileceğimiz farklı yapılarla e, şekillendirmişler. Bu seneki kazı çalışmalarında şu ana kadar üç tane işlik diyebileceğimiz yapılarla karşılaştık. Bir tanesi fırın, e, demir curufu, ahşap ve mermer eritilme işlemlerinin yapıldığı arkeolojik bulgularımız da var. Bir zeytin işliği diyebileceğimiz veya işte bu bölgede haşhaş susam diyebileceğimiz, yağ işçiliği diyebileceğimiz bir küçük dükkan yapısını biliyoruz. Tabii ki kazı çalışmaları devam ettikçe daha net bilgiler elimize geçmiş olacaktır.